Üzülerek belirtmek istiyorum ki maalesef ayın mavi görünmesi gibi bir durum olmayacak. Basında sıklıkla kendine yer bulan bu olayı hadi gelin birlikte inceleyelim. 90 saniyede bilim başlıyor. Sayın seyirciler, yan masadan aldığımız habere göre 31 Ekim tarihinde kanlı canlı dolunaylı mavi ay görünecek. O kadar mavi olacak ki gözleriniz kımıl kımıl edecek. Evet sayın seyirciler, yanlış duymadınız. Hatta renk körü olanlarımız bile mavi renge doyacak. Ayrıca tüm burçların vergileri yapılandırılacak ve onlar da maviye bürünecek. Böylece artık akrep ile yengeç burcu arasında bir fark kalmayacak. 90 saniyede bilim başlıyor. Ayın dünya ve güneş etrafında yapmış olduğu dolanma hareketi sonucunda ayın evreleri oluşur. Ay, dünya ile güneş arasında olduğu konumda yeni ay evresi oluşur ve ay dünyadan görülmez. Sonrasında ara evreleri saymazsak sırasıyla ilk dördün dolunay ve son dördün evreleri oluşur. Bir yeni ay evresinden sonraki yeni ay evresinin oluşması için geçen süre yaklaşık olarak 29 gün 12 saattir. Bir günün 24 saat olduğunu düşünürsek bu süre 29,5 güne tekabül eder. Bu durumda ortalama olarak her ay bir kez dolunay evresi görmüş oluruz. Fakat takvimlerimizdeki aylar 30 veya 31 gün içerdiği için bu durum her zaman böyle olmaz. Eğer 29,5 günü 12 ile çarpıp 365'ten çıkarırsak geriye 11 gün kalır. Bu artan günleri toplarsanız 19 yılda 7 kez fazladan dolunay evresi eklenmiş olur. Her yıl 12 adet dolunay meydana gelirken ortalama 2,5 yılda bir kez bazı aylarda ikinci bir dolunay görünme durumu meydana gelir. Bu durum çok sık olmadığı için İngilizce'de buna once a blue moon, yani nadir ya da ender görünen denilmektedir. Özetleyecek olursak mavi dolunay ya da mavi ay bir takvim ayında fazladan yaşanan ikinci dolunay olarak belirtilen nadir bir doğa olayı olarak nitelendirilmektedir ve yaklaşık 2,5 yılda bir kez meydana gelmektedir. Bir videonun daha sonuna geldik. Anlamadığım şekilde son 365 günde videoları izleyenlerin %95'i kanala abone olmamış. Eğer bilime destek vermek istiyorsanız Uğurlu Bilim YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bilimle kalın.
Run free and dive into the sky. Hear the wind crying out its prayer. Why are we so ashamed to be alive? Break the chains and our freedom's ours to take.